Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün voleyboll arena oynayacağız. Yeni bir oyunmuş. Diyor ki işaretli alana git diyor. İlk başta bize öğretecek. Geri gitmeyi, ileri gitmeyi öğreniyor. Daha yükseğe zıplamak için iki kez. Evet. Zıplamayla vuruşu öğreniyor. Sayı attık. Şimdi karşımızda bir oyuncu var. Abi. Şimdi diyor ki tebrikler, başardın. Devam etmek için dokunduk. Bakalım ne diyor. Hadi şimdi maç yapalım. Tamam. Oyunu bize öğretecek herhalde. Random court. Giriş bedeli 100 liraymış. 100 lira gireceğiz. 200 lira kazanacağız. Yani burada 100 lira kazanıyoruz. Herhalde şey yapmışlar. Ne giriş bedeli neyse o kadar şey olmuş. Ya faul oldu ya. Herhalde giriş bedeli neyse o kadar, onun çifti kadar sayı veriyorlar da kötü oynuyoruz. Ya ama ya 0 çok kötü başlangıç. Vurduk. Ablacım sen de Messi misin ya? Gerçi Messi'nin hiç alakası yok. Sayı oldu. E abicim. He abicim, kafasındaysa gerek sayı attı. Çok eğlenceli. Bak böyle. Böyle. Çocuğa işkence yapıyor. Abim ya.
Gol. 7-4. Karşımızdaki rakip o kadar da iyi değilmiş. Neyse ya, hadi ya. Hadi at ya, atmıyor. 7-5 kazandık. Sen kazandın diyor. Oyun harbiden güzelmiş. 20 XP geldi. Bir tane de bir tane de basit paket geldi. Basit paket. Ücretsiz olarak açtırdı. 59 para, 5 tane yek, 5 tane sunglass, bir tane kıyafet, 5 adet. Bunlar yeniymiş. Jack zaten bizde varmış. Yeni demediğine göre. Yükseltebiliriz 15'e. Tamam, yükseltelim, daha güçlensin. <coughs> Bu da bize XP veriyormuş. Onlarla ödülüyormuş. Ücretsiz ödül yok mu? Yokmuş. Tamam, şimdi anladım. 3 seviye olacağız. O XP'den seviye atlatıyordu. Ve daha iyi rakipler gelecek herhalde. Tokyo varmış. <coughs> Abi ne? Bu arada seviye atlamak da gittikçe zorlaşır. Yani o zaman da oyunda zorlaşmaya başlar. Ki daha fazla XP veriyordu bu arada. Yeni arenalara geçince. Yani oyuna girerseniz oyun zor. Yenildi ki. Abicim nereye atıyorsun ya? Az daha geç basacaksın işte. Bakalım. Sayı. Ben buna sürekli sayı <laughs> atıyorum ki. Abicim boşuna bir şeyler harcıyorsun da.
Abicim. Topa vuramadım. Bak var ya. Karşımızdaki adam çok komik. Sürekli sayı atıyor. Yine sayı. Yine sayı. Sayı mı sayı? Sürekli sayı atıyorum. Çok güzel. 9 saniye kaldı, hemen bir tane daha kazanalım da basit kolay pet veriyordu. Basit. Basit pet veriyordu. Bize ondan açarız. Bu arada like atın. Bu videoma 10 like gelirse yenisini çekeceğim. Özellikle bu oyunu sevenler de, voleybol oynamayı sevenler de yorumlara yazsın, diyor ki abi ben voleybol arena oyununu çok sevdim diye. Hemen bakalım, bir tane güç verdirtti de. Bu güç neye işe yarıyor diye bakacaktım. Londra oldu. Yine rakibimizin görsel fotoğrafı yok. 3 seviyeymiş. Aynı güçteyiz. Maçımıza başladık. Aa, kötü oldu, kullanmasaydık. Ben ne işe yarıyor diye bakmıştım. Baktım ki bir işe yarıyor mu? Yaramıyormuş. Dağdan kendi kendine, kendi kalesine gol attı. Ve abicim sen orada duruyorsun da. Ben bir iki üç kere gerisini atsam sen pat olursun. Var ya ya, rakip çok mu oynuyor. Ben de gerçi bu oyunlarda birazcık kötü oynuyorum. Ama yetenek gerektirmeyen oyunlarda gene sıkıntı olmuyor. Diğer oyunlarda oynadığım yetenek. Mesela özellik sadece rakip yükseltiyorsunuz ya topu. O şeyi daha da yükseltiyor.
Abicim buradan çevirmem çok zor. Bak bir de hala sayıyor ya. Ya çok komik ya. Ya çok komiksin ya. Biz kazandık. Yine bir tane basit paketlerde. Bu paket miydi neydi ya bunun ismi? Bilmiyorum. Açtık. Karakterden sandık bunlar hiçbir etki etmiyor. Ya dur bir dakika, şu ücretsiz ödüller nereden alınıyor? Ha? Ha ya. Ücretsiz dediği de şeymiş. Açmaya başladık şu kolay paketimizi. Kolay paket miydi neydi açmıyor, okumuyor. Bakıyoruz. Evet, gene çok kötü bir başlangıç. Ama ben de sana özellik basmayayım. Ben de rakibe bir özellik basacağım. Var ya. Bak al. Özellik kendimize kötüleştirdi. İşte bu özellik çok kötü. Ama ben buradan savunurum. Ben buradan savunurum. Ben buradan savunurum. Abicim ben zıplamıyor muyum? Benim zıplama özelliği diye bir şeyim kalmamış artık. Buraya arkaya doğru zıplıyorum. Bak böyle yapınca nedense şaşırdım. Ya nereye atlıyorsun? Herhalde yenileceğiz.
Neyse ya. Ya abiciğim. Neyse. Oynuyoruz. Hala çevirebiliriz. 5-7. 5-7 skor. Yok ya, 5-8 oldu. 9 saniyemiz var. Çeviremeyeceğiz. Son saniyede sayı attık ama yok. Şimdi ne diyecek? Rakibin kazandı dedi. 0 altın 6 XP paket, basit paket önde vermedi. Neyse. Son iki tur daha oynayacağım. Ondan sonra da artık bitirelim. Dediğim gibi like atın bu aralar. Beni mutlu edin. Bu arada <coughs> videolarda da az öksürüyorum ama hasta olduğum gibi, o yüzden çok da video atamayabilirim. Ama benim hastalık çok kötü değil. Çabucak iyileşir belirim inşallah. 2-0. Bak, hafif hastayken bile size video çekiyorum. Uzun zamandır bu kanalı açmıştım ama video çekememiştim. Onun sebebi hastaydım da. Telefonda da bir hatalar olmuştu. <coughs> Telefon değiştirmek zorunda kalmıştık. O zamanlar mı ne herhalde kanal açmıştık, hatırlamıyorum çok. Bilmiyorum. Telefonda kanal falan silinmiş mi desek. Bu oyunu beğenenler like, bu oyunu sevenler like atsın. Like sayısına bakacağım ben. Ben diyeceğim ki kaç kişi bu oyunu seviyor diyeceğim. Like'lara bakacağım. Yok ya. 5-6.
Ha, hadi. Ya öf ya. Neyse, sinirlenmeyelim. Oyunlarımızı eğlenmek için oynuyoruz. Menü yerinden koymuş. 3 seviye olduk. He. Şimdi son turumuzu da London Court'unda değil. Burayı sileceğim. Burayı sileceğim. London Court'undan farklı bir yerde oynayacağız. Voleybol oyunu oyunda çok güzelmiş. Lucky Shot hazır mı? Bu neymiş bir bakalım. Ha. Çok yukarıdan ya. Çok yukarıdan attık. Neyse, bunda da herhalde ödüller veriyordu. Evet. Yok abi. Golden Shot falan istemem. Gelelim oyundan. Burası son oyunumuz. Burası da Naim plajıymış. Miami plajında rakibimiz 21.4 güçlü. Herhalde bu rakipler daha mı iyi oynayacak? Hayır. Yeni kötü herhalde son çoklerdeki arenalarda güzelleşecek rakiplerimiz. Ama ben de gene kötüyüm. Ama bu rakip iyice kötü. Orada buna basacaktım. Yanlışlıkla yanındakine bastım. Oho. Şaşırtmak için böyle bir şeyler yaptım diyecektim. Bak şaşırttım. Herhalde buradan atacağım sandı.
Bu sefer şaşırmadı da ne oldu? Telefon kastı be. 7-3. Al. Çok kötü oynuyoruz. Buradan da maçı satabiliriz. Aa, artık yok. Yok artık çeviremez. Tekte tek yapsa bile çeviremez. Şu 0,5 saniyede. 0,5 saniyede 3 gol atacak, daha çeviremez. Biz kazandık. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi ikinci video gelmesi için 10 like gerekli. Hadi hoşça kalın, görüşürüz.